Tamamıyla yerli üretim, tamamıyla hidroan üretimi, TÜBİTAK destekli olduğu için şu anda tamamlandı. Arge Merkezi projesi olarak da tamamlandı. Prototip ürün olarak şu anda tamamıyla tamamlanan azman, otonom bir keşif aracı. 6x6 bir araç. Diğer araçlardan ayıran özelliği şudur. Her tekerleği bağımsız hidropinomatik sistemle çalışan bir araç. İçerisinde e, dizel bir motorumuz ve elektrikli bir motorumuz var. Elektrik ve dizelle beraber hibrit çalışan bir aracımız. Toplamda 4600 kilogram yük taşıma kapasitesine sahip ve e, 10 tonun üzerinde bir ağırlığa sahip. E, önündeki bulunan e, hemen solunda ve sağında ve ortada derinlik kameralarıyla radar ve radar kameralarıyla beraber e, direkt GSM şirketleriyle bölgesindeki konumunu tespit ediyor. Onun akabinde bölgedeki konumunu tespit ettikten sonra e, harita genel komutanlığının sayfasındaki genel dünya haritasına ulaşıyor ve konumunu sabitliyor. Sabitledikten sonra yazılımı da bize ait olmak kaydıyla e, sizin konumlandırdığınız bölgeye hareket ediyor. Hareket ederken engel tanımlayabiliyor. E, karşısına çıkan engelleri aşabiliyor. E, kullanıcısını aşamayacağı bir engel varsa ikaz ediyor. Bu benim kabiliyetimin dışındadır şeklinde. Özellikleri saydıktan sonra kullanıcısına yön verebiliyor. Veya kendisi otonom olarak gidebiliyor. Hız olarak 30 kilometreden bahsediyoruz. Düz yol değildir bu. E, özelliklerine bakınca insanlar 30 kilometre biraz yavaş değil mi diye e, bakabiliyorlar. Ama bu tamamıyla arazi koşullarında hangi arazi koşullarında 1,5 metrelik engeller efendime söyleyeyim 1-10 santimlik yükseltiler e, düşünüldüğü zaman bu e, tabiri caizse özellik ve hız gerçekten çok hızlı bir e, konum olarak bahsedilebilir. Diğer bir özellik olarak aracımız hidrolik olduğu için tamamıyla karın altını yere indirecek kadar yaklaşmakta 70 santim yerden yükseğe çıkabilmekte ve noktasal dönüş yapabilmektedir. Bu e, özellikler de araca eee arabı şey, güç katmaktadır. Arazideki gücü ve performansıyla Türk Silahlı Kuvvetlerine uzun soluklu hizmet edeceğine ve Türk Mehmetçiğine e, can kurtarıcı bir güç olacağına eminiz.